Hocam, terlemeyi önleyici deodorantlar ve rolonlar sakıncalı mı?
E, bu sorunun aslında belirgin olmasını sağlayan, sorulmasını sağlayan en önemli şey bu terlemeyi önleyici alüminyum tuzlarından dolayı bu soru soruluyor ve popüler bilimde gerçekten de bu ajanlarla yapılmış olan bazı çalışmalar var. Bu çalışmalara dayandırılarak alüminyumun yüksek içeriğinin vücutta birikebildiği ve buna bağlı olarak da işte böbrekte, nörolojik dokularda, beyinde zarar verebildiğini söyleyen bazı çalışmalar var ama bunun klinikte bir karşılığının çok olmadığını söyleyebilirim. Ne demek bu? Aslında şu demek. Birincisi, bizim bu kullandığımız ajanlar sağlam deride uygulandıkları takdirde, yani açık olmayan, yarası olmayan bir deride uygulandıkları takdirde sistemik dolaşıma, vücudumuzun içine geçmiyorlar. Geçseler bile bunlar ölçülebilir düzeylerde olmuyor. Dolayısıyla bu kısmı çok geçerli değil. Yine böyle bazı bilimsel çalışmalar var ki o çalışmalarda şu iddia edilmiş. E, koltuk altına kullanılan bu terlemeyi önleyici antiperspiranların meme dokusunda birikebildiği, bunların da kanser yapabileceği yönünde bazı spekülasyon boyutunda kalmış şeyler olarak bunları düşünebiliriz. Ama elbette ki kişi kendisi karar verecek zaten bunlara. E, ben böyle bir riski göze almak istemiyorum diyorsa o zaman kokuyu önlemek için en temel yöntem aslında sık duş almak ve hijyenle ilgili bazı önlemler. E bunlar yoksa ne yapılabilir? E, en sık artık günümüzde uyguladığımız yöntemler botulinum toksin uygulamaları bu anlamda kullanılabiliyor. Bazen çok şiddetli olgularda cerrahi dahi yapılabilmekle birlikte günlük yaşamımızda herhalde en çok kullanılan ya bu antiperspiranlar ya da botulinum toksinin özellikle belli dönemlerde yapılması en önemli seçeneklerimiz diye düşünebiliriz.